Mesela Türkiye'de seksen dört yılından önce cebinizde döviz taşıyamazdınız. Ayrıca ihracat yapabilmek için bile ithalat yapmamız gerekiyor. Ayrıca bizim çok ciddi enerji açığımız var, başka şeyler de var. Normal şartlarda hiçbir ekonomi yönetimi gitmez, A K P'de gitmez ama işler ve zaman olur. Yani istediği kadar bakanlar bu olmaz desin, Türkiye oraya sürüklenir. Gelelim şu sermaye kontrolü mevzusuna. E, bu konu çok önemli. İzleyicilerimizin özenle dinlemesini istiyorum. Çünkü iki nedenden. Bir, konu hassas ve söylenecek herhangi bir hatalı bir şey bir suç teşkil edebilir. Ötesi e, istemeden de e, hasarlara yol açabilir. İkinci kısımsa şu, maalesef e, çok kullanmak istemediğim bir dil ama e, görüyorum bunları, önüme de düşüyor. Bu Fethullahçı terör örgütüne böyle olanlar, onlara yakın olan tipler bunları sosyal medyadan çok yayıyorlar. Çünkü yani hükümeti sevip sevmemek ayrı bir durum. Gider oy verirsiniz, vermezsiniz. Ama ülkeyi baltalamak başka bir şey. O hiç hoş değil. Bu tip yayınlar var. O yayınların da tuzağına vatandaşların düşmesini istemem. İyisiyle kötüsüyle tarafsız bir şekilde anlatacağım. Onlar kendileri göre aslında ama her yerden bu konuyu dinlemesinler. Çok fazla bilgi kirliliği var. Dediğim gibi sizi panikletip bankaları zora koyup şu Türkiye'yi çal, sallandırıp e, iç politik kriz yaratmaya çalışıyorlar. Bu tip insanları hiçbir şekilde dinlemeyin. Şimdi sermaye kontrolü dediğimiz şey şu. Bir ülke bin dokuz yüz seksen sonrasında aşamalı olarak finansal serbestleşme yaşadı. bin dokuz yüz doksandan itibaren de yerlilerin yurt dışına para çıkarması, yabancıların da yurt dışına sokması ve menkul kıymet almasına izin verdi. I M F de bunu onayladı ve Türkiye, Türk lirası konvertibil bir para oldu. Hatta doksan ikide ilk kredi notumuzu aldık ve ilk defa dış borçlandık bu Eurobond vasıtasıyla. Bunları kitapta anlattım diyerek küçük de bir reklam yapmış olayım. Ee, şimdi heh,
E o zaman bir dakika, bir dakika. E, kitap ne zaman e, ve e, nasıl temin edilir?
kitap haftaya. Kitap haftaya en, en, heh, şu sermaye kontrolünü tam bir böyle bir anlatayım. Buraya değinelim ondan sonra. Ee, şimdi sermaye kontrolü sizin e, paranızı yurt dışına çıkarmak. İster Türk olun, ister yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olun, ister yabancı olun fark etmez. Paranızı yurt dışına çıkarmak veya bankadan çekmenize ilişkin çeşitli engellemeler içerir. Ee, ama bunun dünya genelinde bir tanımı yok. Çok sert uygulanan ülkeler var. Mesela Türkiye'de seksen dört yılından önce Cebinizde döviz taşıyamazdınız. Yurt dışına seyahate bile gideceksiniz, iş gezisine bile gideceksiniz. Merkez Bankası'ndan almak zorundaydınız. Ee, bu kadar uygulanan ülkeler muhtemelen sadece Kuzey Kore kalmıştır. Belki Küba kalmıştır. Bunun dışında daha farklı uygulayanlar var. Arjantin gibi. Siz belli bir miktarı tutabiliyorsunuz, az çekebiliyorsunuz. Yani böyle bunun bir siyahı beyazı yok. Genelde gri bölgede. Peki Türkiye'de bu tip şeyler olur mu? Ona cevap verelim. Şimdi Türkiye aşırı derecede dış ticarete hem malda hem de hizmetlerde açık bir ülke. Yani bu ülkenin hem yurt içinde şeyi var, turisti var, hem yurt dışına geleni var, hem gelen giden inanılmaz derece dış ticaret hacmimiz var. İster ithalat olsun, ihracat. Ayrıca ihracat yapabilmek için bile ithalat yapmamız gerekiyor. Ayrıca bizim çok ciddi enerji açığımız var, başka şeyler de var. Peki buna göre yapılır mı? Asla yapılmaz. Niye? Çünkü biz dünya ile iyi veya kötü, e, isterse dünya finans kapitalinin sömürgesi deyin, isterse bu eşyanın tabiatı normaldir, küreselleşme deyin. Hiç fark etmez, bu normal bir şey. Ama sorun şurada. Bu getirilmez desek bile, yani sermaye kontrolü Türkiye ekonomisine zarar verir desek de gene gelebilir mi? Şimdi asıl en kritik nokta bu. Şundan ötürü. Şimdi efendim sermaye kontrolünün aklı başında olan hiçbir yönetim getirmez. Bir, iç piyasada panik yaratır. Vatandaş elinden bu hakkı aldığı için onları siyasi olarak cezalandırır. İki, dış ticaret ödemeler dengesi karışır. E peki Bakan Elvan da bu asla olmaz dedi. Hatta Albayrak da dedi. Panik nereden çıkıyor? Şimdi onu anlatalım. Çünkü Türkiye'de çok ciddi bir dış borç ödemesi var. Merkez Bankası'nın rezervleri ekside ve insanlar paralarını bankalardan dövizlerini çekerse bizim dış borçları döndürmemiz gittikçe zorlaşacak. Yani sadece kurun artması değil, bankalarda ve Merkez Bankası'nda ve hazinede yeterince döviz olmayınca döviz işlemleri zorlaşacak. Böyle anlarda ekonomi yönetimleri çok daha ihtiyacı olan, çok daha önemli yerlere dövizi kullanmak için sermaye kontrolüne giderler. Yani aslında bunu istemezler ama oraya sürüklenirler. Sürüklenme şöyle olur. Sonuçta Türkiye'nin çok ciddi bir dış borç döndürmesi lazım mı? Lazım. Onun iflası çok daha büyük bir sorun. İkincisi Türkiye'nin e, acil surette enerji satın alması lazım mı? Sanayimiz için de gerekli, e, ticaret için de geçerli. Lazım mı? Lazım. E şimdi ben, düşünsenize Türkiye'deki döviz miktarı azalıyor. Çok daha acil ihtiyaçlarımız var. Bir kısım vatandaşımıza gidip lüks İtalyan marka araba almak istiyor. O esnada devlet ne yapar? Dur ya, senin İtalyan marka aracına sıra gelmesin. Daha önemli, bizim bu ülkeye petrol alıp üretim yapmamız lazım der. Bunu kontrol edebilmek için de sermaye kontrolüne gider. Ne demektir? Sizin dövizlerinize kimse el koymaz. Dövizlerinizi kimse Türk lirasına çevirmez. Dövizlerinizi kimse cebe atmaz. Ama der ki sen bunu e, hemen çekemezsin. Bir süre daha burada gönüllü misafir edeceğiz. Faiz de veririz. Paranın üstüne koymayacağız. Türk lirasına çevirmeyeceğiz. Sadece bizim ihtiyacımız olduğu şu olağanüstü koşullarda senin çekmene izin veremiyoruz derler. Normal şartlarda hiçbir ekonomi yönetimi gitmez. A K P'de gitmez. Ama işler ne zaman olur? Ha, küresel piyasalar çok bozulursa, Türkiye'de yeni bir şoklar yaşanırsa ve bir panik oluşursa, ne yabancı yatırımcılar para getirir, bir de üstüne çekerse, bir de yastık altına kaçırılırsa, yani istediği kadar bakanlar bu olmaz desin, Türkiye oraya sürüklenir. Benim ana senaryom değil, altını çizerek söylüyorum ama imkansız mı diyemem. Maalesef diyemem. Kimseyi de kandırmayalım. Çünkü şöyle bir gerçek var. Merkez Bankası rezervleri ekside, e, ciddi bir dolarizasyon var ve vatandaşların hükümete ve finansal sisteme olan güveni zedelendi. Özellikle bu Kavcıoğlu atamasıyla da zedelendi. Yabancı yatırımcıları kaçıyor. Böyle bir ortamda asla sermaye kontrolü olmaz diyemem. Ama kesinlikle ana senaryom değil. Bunu sadece ben söylemiyorum. S and P ile Moody's raporlarında söyledi ve bu konuyla ilgili yalan yanlış panik yaratacak bilgileri de lütfen inanmayınız. İşin aslı bilimseli budur. Ha, sonrasında siz kendinizi düşünün. Kendi öngörüleriniz doğrultusunda ne yapacağınıza karar verirsiniz. Ama e, işin hani böyle paralara eli konulacakmış, çekemeyeceksiniz, batacaksınız. Böyle bir şey yok. Böyle paniklere lütfen gelmeyin. Bunu yapan insanlar iyi niyetli değil, vatansever değil.
Peki, buradan senaryolara geçelim mi?
Tabii ya, hatta şöyle diyecektim, kamu spotu yazacaktım altta. Yani şu söylediklerimi ekonomi yönetimi duysa ne kadar iyi, şey iyi niyetle anlatıyoruz. Çünkü onlar anlattığı zaman inanmazlar. Bizim biraz daha itibarımız var. Çünkü onlar gibi e, vatandaşı Yiğit Bulut gibi falan hep böyle yok dolar çıkmayacak etmeyecek deyip her seferinde çıkmaları yaşatmadığımız için bize biraz daha güven oluyor. Tabii ki hiç kimsenin sorumluluğunu almıyoruz. Herkes kendi düşünsün, değerlendirsin. Ama dediğimiz gibi normal şartlar altında en en kötü senaryoya gitmiyoruz. Ama burası Türkiye. Yarın ertesi gün Erdoğan şunu yapar, bunu yapar, A B D yaptırımları şöyle olur. Türkiye'nin çok ciddi dış borcu var. Küresel piyasalar sarsılsa Türkiye bir şey olur. Bunlara yorum yapmıyorum. Biz size hikayeyi anlatıyoruz, siz seçin diyerek senaryolara geçiyorum.
Dilime kadar geldi. Şimdi buna ekleme yapmazsam olmaz. Vallahi nasıl olsa bizi izleyenler <laughs> biliyorlardı. Şöyle bir şey söylemek istedim.